Gün akşama döner. Bölünür bin parçaya geceler. İçimden bir ayrılık geçer. Aşka bürünür heceler. Bulutsuz bir mavi, mavisiz bir gökyüzü. Ayıklayamam, taşıyamam bu hüznü. Dokunur ellerime ayaklarıma, sancılanır uyuyamam. Bin dereden su getirsen kanamam. Susamışlığım bir dünya, kaldıramam. Hep o yolların suçu, hep o sevdâ kokusu. Savruluşum aşka, şaşkınlığım bir başka. Hayretler içinde yana yakıla, tutunamayışım gelir aklıma. Kalmışlığım bir başıma. Geceden değil, aydan, samanyolundan hiç değil. Hepsi hepsi bir meltemdi, esti geçti. Sitemim kayan yıldızdan yana. Arzuhâlim, nedâmetim, şikâyetim, bendime, yaslanmışlığım bana. Öyle bir boşluk, böylesi içmeden sarhoşluk. Yapışır üzerime aldanmışlığım, yıkılışım, dağınıklığım, saçım başım duman. Ah yar, ah yar, el aman. Utanırım aynadaki suretten. Uzanıp tutasım gelir kendi yüreğimden. Gözyaşlarını öpesim. Sensizliğin bir uçurum, söyledikçe düşüyorum. Sonra yüzüm diyorum. Yüzüm hep düşsüzlük ülkesi.
Ah sevdam, yanası, yakılası, yıkılmayası, dönesi. Kanlı bir hançer gibi bırakıp gittin beni. Şimdi kim toplar, yıkar, kurutur seni? Kim? Şiir Fatma Erkul. Seslendiren Sernil Destina.